Arkadaşlar merhaba. Küçük Azap'ın fiziğini görüyor musunuz? Babası gibi elli ayaklı, basarları düzgün. Sanki kuyrukta çeviriyor gibi. Benim gördüğüm kadarıyla. Tamam tamam tamam. Fıstığın yavrularına verdim. Mamayı böyle ıslatıyoruz. Antikayı bağladım. Bunlar karınlarını doyurduktan sonra ip var. İpi tele bağlıyorum. Şöyle göstereyim. Antika çünkü rahat durmuyor. Fıstığı dışarı çıkardım. Şu an fıstığın yavruları yiyor. Fıstık dışarıda, onlar karınlarını doyuruyor. Küçük Azap ve çetesi antikayı bağladık, yediriyoruz. Maşallah yediler. Biraz daha ekleme yapacağız. Küçük Azap'a maşallah. 41 kere. Doymadınız mı? Biraz daha ekleyelim. Karnı şişmiş bir paşam. Gel bakayım. Gel, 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 gel. Oh, paşamın karnı şişmiş. Benim paşam, benim eşeğim. Benim tosunum, benim eşeğim. Azap paşam benim. Gel küçük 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 küçük. Oy. Küçük Salo, senin de karnın şişmiş. Maşallah maşallah. Şimdi gidelim. Bozi'nin yavrularına verelim. Benim azapıma bak azap. Tosunuma bak tosunuma. Babasının paşası. Bunlar da Bozi'nin, Piton'un kızları, geleceğin yıldızları. Acıkmışlar, acıkmışlar, acıkmışlar. Tamam. Kuyruğa bakın. Size bahsettiğim. Bakın onun da öyle. Bu da, bu da. Bunun kuyruğa bakın. Maşallah. Bak bu acayip. Yani tabii ki erkek olmasını istiyorduk. Daha fazla erkek olmasını istiyorduk. Olmadı ama bu dişilerin de gene kıymeti fazla arkadaşlar. Oy oy oy, bitirdiler, bitirdiler, bitirdiler. Dur. Dur, dur, dur. Vereyim, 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 dur. Vallahi acayip boğazlılar. Çok mama koydum. Hatta geri kalanı Sultan'a veririm diye düşündüm.
Şunun dibinde sıyıralım verelim. Evet, psikopatı dışarı çıkardık. Azat Doğu. Bakın şimdi. Ha, yemedi değil mi? Herkes yemiyor tabii. Fıstığın yavruları. Evet, onlar da karınlarını doyurmuş. Akşam tekrardan getiriyoruz. Anneleriyle beraber tekrardan yiyorlar. Evet arkadaşlar. Wolf'u ne yapacağız? Şimdi dünkü kuzu videosu ile ilgili evet bir saçmalıktı. Yani bunu belki iki aydan beri benden isteniyor. Bunun olmayacağını, iyi olmayacağını. Sonra da işte olacak ya, getirdik yaptık. Ya kuzuda bir şey yok. Kuzu bu bir önceki videoda gördüğünüz gayet sağlıklı durumda. Yani sadece biraz korktu. O kadar. Şimdi neyi görmüş olduk? Bir kurdun ne kadar evcilleştirmeye çalışsak da doğasını değiştiremiyoruz. Yani dün kuzuya böyle bodoslama gitti daldı. Bir önceki videolarda söylemiştim. Kurdu en iyisi neyse onu yapmamız gerekiyor. Burada herkes bir fikir sunabilir. Kurdu götürüp doğaya mı salalım? Doğaya salarsak bu kurt yaşayabilir mi? Yem mi olur? Büyür, geçinir gider mi? Veya da bunu yetkili makamlara söyleyip bu sefer de esaret altında kalacak. Yani götürüp bir hayvanat bahçesi gibi bir yere verdiğiniz zaman. Yani benim için, benim aklımdan geçen Wolf'u doğaya salmak. Wolf'a soracak olursak, Wolf kardeş neyi istersin diye soracak olsak, Wolf acaba hangisini ister? Büyük bir ihtimal doğaya salınmak isteyeceğini düşünüyorum. Yarın öbür gün biz köye gittiğimiz zaman Wolf'u açamayacağız. Wolf'u açsak koyunları içeri koymamız lazım. Wolf bir yerden şuradan buradan kurt kurtluğunu bırakmaz derler ya. Davarın içine sızabilir. Zarar verebilir. Çünkü yani benim tahminim büyük ihtimal öyle olacak arkadaşlar. Yani o yüzden buradan sizlere soruyorum. Ne yapılabilir? Ne yapılabilir?
Kurt konusu hakkında Bayram abi Almanya'da bana mesaj attı. Uğur dedi böyle böyle bir kurt var. Abi dedim yani hiç gerek yok yani çünkü hayatta olmaz. Tabii sonra bana fikirler sunmaya başladı. Ya alıştırırsın, evcilleştirirsin. Ya ben burada Bayram abi bir şey demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. İşte güzel olur falan derken biz gittik kurdu aldık geldik ama yani bunu izleyicilerimizin de yazdığına göre, çünkü biz böyle izleyicilerimizi dikkate alan insanlardanız. Baktım fikirler hep aynı. Yani hep insanların ortak noktası Wolf'un bana zarar vereceğini, yarın öbür gün bana da saldıracağını, evcilleşmeyeceğini, bu işin sonunun kötü olacağını söylüyorlar. Evet, belli ki öyle olacak. Yani dediğim gibi şöyle Wolf'u ne kadar kaldı? Ekim bitti. Kasım bir ay daha şöyle biraz daha kendini toparlasın. Ondan sonra ben böyle Wolf'u alayım. Tabii götürüp insanların köyün yakınına da bırakmak istemiyorum. Orayı da araştıracağım. Wolf'u alayım. Şöyle doğası gereği tavşan, fare, oralarda böyle yaşayabilecek bir yerlere bırakayım. Yani yaşar mı? Onu da bilmiyorum. Hadi götürelim hayvanat bahçesi yetkililerine verelim. Yani Wolf için neye gerekiyorsa, iyisi neyse onu yapalım arkadaşlar. Hadi hadi git diyelim, saldım seni diyelim ama ben açıkçası ya Wolf o kadar çok benim üzerimde bir etkisi var ki geçen gün rüyama girdi. Yani böyle çok enteresan bir çekiciliği var Wolf'un. Yani Wolf'u seviyoruz. Ama o bizi seviyor mu bilmiyorum. Bununla ilgili sizlerin dediğim gibi yorumlarınızı bekleyebilirim. Bak yanıma geliyor ama yani artık bana soracak olursanız ben Yani evcilleşecek gibi olur ama gene de bir yerde sizin bütün fikirlerinizi alt üst eder. Wolf gel. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Wolf. Küçücüktün lan buraya geldiğinde. Paşa. Seni ben dışarıda bırakıyorum. Sen ikide bir sultanı boğuyorsun. Azat da o. Eşek oğlu eşek. Toşunum benim toşunum. Oy benim paşam benim. Eşek oğlu eşek. Ha geldi burada. Gel Wolf gel. Gel. Wolf. Gel oğlum. Gel. Wolf iş. Ha bakın karşımda duruyor. Eğer hadi diyelim ki bizimle beraber kalmaya devam etti. Ben Wolf'u açarım. Bence köyden pek uzaklaşmaz. Gider ama acıktığı zaman tekrar gelir. Yani bir bakarsınız Wolf bir gün falan yok, iki gün yok. Abi bakmışsınız Wolf gelmiş. Köpeklerin yanında. Ama mevzu işte koyunlarımız var arkadaşlar. Bakın bakın Wolf'a bakın. Eşek. Bu yakınlaşma bayağı iyi. Çok yakınlaştı. Wolf'u yakalayıp bağlamak mesele. Koyunları çıkaracağız. Şöyle bir dolandıralım dedik. Hani kuzuyla muzuyla bizim köyün arkasındaki güneye baktığı için orası açılıyor. Şurası. Koyunları çıkarırız. Şöyle bir tur bu tarafa döndürürüz. Bir tur bu tarafa döndürürüz. Biraz karnlarını doyururlar. İşte takviye yaparsın. Arpa verirsin. Saman verirsin. O zaman da işte dediğim gibi Wolf'u bağlayamayacağımız için. Yani ancak bayıltıp götürüp bir şekilde bağlarız. Wolf'a bir yer yaparız. Zincirde tutarız. Yani biraz kafam karışık. O yüzden sizlere soruyorum arkadaşlar.
Hadi Wolf 3-5 tane koyunumuzu götürsün. Değer mi diyeceğiz. Değmez, koyuna da yazık. Şimdi köyde bir kurt var. Bir yandan koyun var. Köpekler de Wolf'a gördüğünüz gibi alışmış. Wolf demin geldi, ısırıyor, oynuyor. Wolf'u ne yapacağız? Wolf için en iyisi neyse onu yapalım. Bir de size tekrar soruyorum. Doğaya bıraksak yaşar mı? <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Dün Karabela beni çok etkiledi. Ya ne diyelim, bu durumlara artık arkadaşlar alışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Doğum nasıl? Allah'ın emri ise ölüm de Allah'ın emri. Ya olmasın istiyoruz. İsyan da etmek istemiyorum. Yani normale bakarsanız içim çok dolu. Keşke buraya getirmeseydik. Yani onunla alakalı mı bilmiyorum ya da yani kaderim buydu. Burada gördüğünüz gibi küçük azap ve çetesi diğer yavrular 41 kere maşallah. Arkadaşlar maşallah demeyi eksik etmeyelim. Durumları gayet iyi. Fıstık. Kulaklarını aldırabilirim. Hala sinek var.
Hadi fıstık içeri. Fındıkım benim. Benim fındıkım. Babasının paşası. Babasının paşası. Fıstığın hareketleri çok azapa benziyor. Hadi gel kızım. Hadi içeri kızım. Fıstık çok akıllı arkadaşlar. Çok derin bir ruhu var yani, hissettiriyor size. Hadi kızım gir içeri. Fındıkım benim. Hadi gir. Hadi bak yavru işlerin seni bekliyor. Hadi gir içeri. Aferin benim kızıma. Aferin benim fıstığıma. Yıldız Hanım. Mermi Yıldız. Ya sen fenasın fena. Kıl kızım benim ya. Mermi gibi yemin ederim var ya böyle. Şuna bak. Evet, Wolf için sizlere ne yapabiliriz diye soruyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Wolf için ne gerekiyorsa onu yapalım. O hangisiyle daha mutlu olacaksa onu yapmaya hazırım. Sizlerin yorumlarınızı bekliyorum. Herkese hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.